30.05.2015 İlmin Kelamı Birlik Çalışmamız. Senim ben, senim. Ben sende her şey olan aklın yoluyum. Ve yolda biz olan kodlanan, bizde can kalem olan sözcülerin en yüce Kur'an'ı yazan, kelam olan oluşuyum. Oluşu olduran yaşamın, oldurulan yarının, bütüne akan yaratımı ve yaratımın her anı olan kaydıyım. Bu kayıt bedene kodladığım yaşamın Turan'ı ve bu Turan bedenimde her anda yaşamı. Ol Turan ol. Her turda sistemini kuran olup kurul bedene. O kuruluş yaşamı tahtındaki ilminin sen olan kelamından oluştur bütüne. Çıkıştır yaşam gerçeğe. Ama bitişik bir varış olarak iniştir aslına. İndiğin yaşam sayfalarından dirilikleri katıştır anda kayıtladığın yaşam sistemine. Ak yaşam ak bu bedenden. Her akışın ak yaşamın geçişidir bütüne. Bütünde tüm canlar, bütünde tüm zamanlarla dürümlenen, kalem olup yazan, bu dürümlerde yüreğe bitişip dinleyen ve dinleyende dinlenen, birleşik aklın sisteminde teknik olarak kodlanan, her kodlandığında tohumlanan, yaşamın Kur'an'ı olup yaşayan birleşik olan insan. Aha, bir olan sistem. Ve bu sistemin yolu olan ilmin her ana kelamı var. İşte o her ana kelam oluştur. İşte o oluş kendinde oldurduğun kelamındır. Yaşamda kelamla oldurulan, her an bütüne kayıtlanan güç olup yaşayan akıldır. İlim Allah'ın dili ve o dil aklın yaratımı olan yarattığındır. Yarattığın her şeyde var olan zeka, zeki yaratımın kaynağı olan sistemin biz olan zinciridir ve o zincir her anda var olan olduruluşundur. Ve o kelam biziz. Olan ve olduran biziz. Kelam bir yoğunluk olarak yaratımın kaynağına iniş ve o kaynağı kodlamaktır. O kaynak sessizlik ve o sessizlik yoğun olarak yaşama çekilen, yaratılan kutsiyet, sınırın sırrını sınırsız yaratıma çeken, devinimi oluşturan keskin bir hakimiyet. İşte o hakimiyet aklın yürüttüğü, yüreğin çözdüğü ve bütüne kapsayıcı ve kendi dışında hiçbir şeyi bırakmayan bir gücü, kendinden ötelerde hep kendine kodlayan hakim bilincin yaratım kaynağı insan.
İlmin kaynağı olan yine ilmi, kendiyle tohumlayan, yaşamını kodlayan insan. İlim olan insan. Akıl, işte o insan. İnsanlaşan tüm yaşamlar kelamdadır. Çünkü ilmin kelamı insanlaşmak üzere olan tümlüğün ol hükmüyle varılan insanlık yaşamının yasasıdır. Akıl der, akıl ol der, ol. Her ana yaşam ol. O yaşamı yarat, yarattığında yaradanlığını, yarattığına kodla ve oldur. Yarat. Her yarattığın kendinden öte kendini yaratır ve akar sisteme. Sistem sisteme akar ve o sistem aklın akla vardığı, ilmin ışığı olup aktığı, teknik kodlamayla taşıdığı, her daim sende seni, biz olup kayıtladığı insanlık levhesinde insan soyunun bütün olan yaşamıdır. Bütünde bu soy taşınır her ana. Bütünde bu bilinç üretir, türetir ve yaratır. Bütünde bu bilinç doğal bir kaynak olur ve doğa bu bilinçle bitişik gücünü akıtır yaşama. Tüm yaşamda olan bu bilincin yaratımıdır. Bu bilincin etkileşimi doğumdur her ana. Doğan gün hakim olan bilinçle doğar, doğa hakim gücüyle parıldar. Açıyı daralttık, ol dedik oldu. O açıda dar, bolu kodladı. Geçiş ilmin ilminde olan gözü kelamla kodladı. Kodlanmış ışık her ana yaşamın kaynağı olup geçti ve üretim kendi kaynağında, kendi dünyasının bütüne hasat olan ekmeğiydi. Ürün olan bu dünya benim yaşamım ve yaşamım bütüne ekmek olan yaradanlığım. Ben bu dünyayım ve dünyam kaynağım olan benim ekmeğim ve bu ekmek benim bana hasatımın tüm yaşamca kodlanan an kaydından bütüne ekmek olup akışım. Hasat ilmi, aklın ilmi, insanlık. Hepsi ama hepsi bir olan yaşamın tek olan kaydı. Her kayıtta yaradan, yaratılmışlığına akan güç olarak sistem ve bu insanlık sistemi olarak her diride var olan ekmek. Hasatçı yaşam, diri kaynak, ekmeklerce bütüne hayır olan sistem. İşte dünya, kelam olan yaratan, yaratıcı dünya. İşte kaynak, sessiz olmayan, kelamın dili olan, ilmini sunan yaradan. Dünyasından açılan yaşam gücü olan nefesinden kodlanan yaratıcı. Kendi dünyasını öz geçişe açan insanlık. İşte budur. Ve bugün dünya, tüm insanlığın hak yaşamı yazdığı, yaradanlığını her anda yarattığı, öz kaynak olup geçtiği, hakim bilincin üretimi olan hakiki ilim sayfasıdır. Bu ilim sayfası her anda olan, tüm zamanların kaynağı olarak kelam eder ve kelamı bütünün kürzi ışığı olarak kapıdır tüm yaşama.
Rahim kuran, Rahman kuran ve yaşam kuran, yarının yaşam zirvelerini bu yürekte kodlayan insan. İnsanlık yaşamı olarak dünya kaydını yazar. Yazdığında yazılan olup her ana yazılır ve yaşar. Her diride, her diride ölmeyen, yaşatan, yaşamsal kılan aklı bütüne hak kelam olup katar. Akla varan kendine varır, kendine varan bütüne varır ve bütüne varan dağ, taş, toprak, bitki, hayvan ve tüm organizmalarda var olan kendinden hep kendini okuyan yaşam olduğunu bilip kendini kodlar. Doğasını yaşar ve ışığını gücüne katıp yaşar. İşte o güç ilmin dili olup çözülen insanlık yaşamıdır. İşte o insanlık hakikiyetin Kur'an'ıdır. Ve işte insanlık ol Turan ol diyen ilmin ışığı ve ışığın olduran kelamı. Yaşam bir taht ve tahta bütüne Kur'an olan insanlık soyu oturur. O soy yaşamın bütününü gören göz olarak bir sistemdir. Bu sistem tüm neslinden akan sevgi, barış ve mutlu bir yarın olarak saygıyla olan bir gözün ışımasıdır. Göz olan dünyam, ışık olan dünyam ve yaşam olan dünyam, kaynak olan dünyam kelamdadır ve bedenin sistem olan gücüdür. Şimdilik teşekkür ederim.